Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lokicraft oynuyoruz. Ama benim çok değişik bir Minecraft'ım var. Kardeşimden gördüm. Hoşuma gitti. Yükledim ben de. Bir videosunu çekeyim dedim. Pardon. Böyle bir video oyun açıklama kısmına koyar mıyım bilmiyorum ama. Neyse. Siz yine de oynarsınız. Koyarım ben açıklamaya hepsine. Böyle bir evimi yaptım. Survival'da sizinle beraber oynamaya karar verdim. Bu arada sesi kapatmışım, özür dilerim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lokicraft oynuyoruz. Çok değişik bir oyun. Yani adı Lokicraft. Böyle kardeşim oynadı, gördüm, hoşuma gitti. Ben de yükleyeyim dedim. Videosunu çekeyim dedim. Çekmeye başladım. Sizi de aldım tabi. Size de göstereyim dedim. Belki oynamak isterseniz diye. Bu arada açıklama kısmına koydum. Oradan oynayabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, benim böyle bir evim var, iki katlı. Böyle üste çıkıyorsun. Evden de buraya geliyorsun. Ha, buraya meşale koydum. Niye aydınlanmamış? Burası da benim şeyim, sobam. Ama şu an çakmağım yok. Çakmağım olunca yakarım sobayı. Kış gelince yakacağım. Şu an yaz. Oyunda. Sabah var. Geceleri yapıyorum. Neyse gidelim mi? Bir şeyler keşfedelim. Hayvan öldürelim. Et bulalım. Bir şey yapalım. Şöyle hop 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 hop. Şöyle şuradan şuradan. Hop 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 hop. <laughs> Şöyle gidelim birazcık uzaklara. Bu arada bu oyun ikili oynanmıyor. Ama başka bir Minecraft ikili oynanıyor. Onun videosu da gelir. Onun videosu da gelecek de aa, benim evim yapacağım yer direkt oradaymış. Ben bayağı uzaklaşmışım sanıyordum. Salakmışım lan ben. Direkt yanımdaymış. Bak benim eski yapacağım ev. Beğenmemiştim. Yapamamıştım. Ama yaptım, benim evim var. Tavuk gel buraya. Ben tavukları niye öldürüyorum? Tavukları yapabiliriz. Oradan şey olur. Buraya girmeyeceğim. Çık buradan. Şöyle çıkalım. Hoppa çıkıyor. Böyle gidelim. Gidelim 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 gidelim.
Merhaba koyun. Sessiz sessiz sessiz. Duymasın bizi. Pam. Bak duydu işte. Susun dedim. Bak aman diyeyim. Şey yapmayın. Usluca izleyin bak. Usluca izlemezseniz sizi videodan atarım bak. Yiyeyim şöyle avuçlarım. Yam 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 yam. Hoppa şöyle. Gece de oluyor ya. Ama daha değil, daha sabah. Ama kaç dakika lan? Şöyle birazcık odun kıralım. Aa, koyu meşe ağacı. Şu ağacı benim kardeşim yapmış. Girmiş benim oyunuma. Yapmış böyle, kaçmış gitmiş. Neyse evime geri gideyim ben. Şöyle hop hop hoppala. Oo, ormana geldik. Ayı çıkmasın karşıma. Aa, ayı. Siz duydunuz mu sesi? Ben duydum. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama ben duydum. Bu arada üzerimde elmas set de var. Bakın. He, nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Şöyle oynayabilirsem oynayacağım da. Ya bu benim envanter gene dolmuş. Yine temizlemek gerekiyor envanteri. Ama gece oluyor. Neyse eve gidip yatayım. Birazcık dinleneyim. Bugün bayağı yoruldum. Hoppa. Anam. Aslında bakalım. Tavuk öldü. Şöyle bulduğum videoların, bulduğum oyunların videolarını çekmeye çalışıyorum, atmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Ha, ev orada gözüktü bile. Arkadaşlar bak size bir şey yapayım. Bak yine reklam geldi. Çok reklam içeriyor ya. Bakın. Anam. Neyse gideyim, hava karardı. Zombi gelmesin. İnşallah tarlamı bozmazlar.
Ya bu yatağa biri işedi mi ya? Allah Allah. Vallahi şiş geldi. Ben gidiyorum şuraya. Yatacağım ya. Aşağı kata yatayım. Ya sabah mı oldu bir de? Uyuyamazsın diyor bana. Uyuyamazsın. Yakınlarda canavar var. Öyle canım, bir de canavar mı öldürmeye gideceğiz? Uyuyorum lan ben. Uyutun beni. Heh. Ya bak gitti yine hep şişli yatakta yatıldı ya.
Kim döktü ya?
Ben dökmedim anneciğim kumu. Şöyle. Yan iskelet. Yan. Bak benim çiftliğime mi girmeye çalışıyorsun? Hayvan iskelet. Beni yaktın. Neyse gideyim suya söneyim. Söndüm ki. Tekneye binelim de birazcık yolculuk yapalım. Şöyle. Anam.
Anne odaya istediğin bir şey var mı? Metin, yatak odasına girmeyin.
Tamam. Lav var lan. <gasps> Oha, altın zırhlı zombi. Oğlum sen bana vuramazsın ki. Vuramıyor boklu zombi. Oy. <laughs> Anam vurdu. Anam. Anam lan şey yapın. Anam. Ya bir git. Ya ne oluyor? İnemiyorum. İnemez miyim? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Anam. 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 Oh. Ya iskelet sen de başlama. Sen benim tekneme mi bindin? Tekneme mi bindin? Bak bir de şerefsiz vurdurmuyor kendine. Şerefsize bak sen. Şöyle. Ya öl artık. Öl artık. Öl artık. Tekneye gidiyor, ona gitmiyor. Öl. Öl zombi. Öl. Şuradan. Ya gelsene buraya. Hadi yiyorsa gel. Kırdım lan tekneyi. Kırdım lan tekneyi. Geliyorum oraya. Oo. Kral tacımı ver bana. Tekneyi alayım.
Şimdi sana gelelim iskelet. Sen bana ne yapıyordun? Ye şunu. Sana gelelim iskelet. İşlemez ki. Üstümde elmas zırh var. Öyle böyle geleceğim. Gelemeyecek miyim? Hı. Oo, anam bir de bana vuruyor ağzına sıçtım yer agası. Bana vurmak ne demek? Bana vuranın cezasını alacaktır. Bana vurmayacaksınız kardeşim. Kim elma yemek ister? Hadi sana gidelim. Yuhuu! De! Tıkıdık tıkıdık. Tarlaları bozma. De! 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 Hoppa gidelim şöyle. Dolaşalım biraz. Şöyle şuralara falan filan çıkalım. Hop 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 hop. Anam canı gitti lan atın. Ama elmas zırhı var. Bu sefer kapıdan girmeyeceğim. Böyle girmek daha iyi. Kapat şöyle kapımızı. Acaba büyümüşler mi? Hop. Ya reklam çok içeriyor ya. Reklam kaldırabilen yok mu? İnek gel buraya. İskeletin kemiğiyle şey yapabiliriz. Kemik tozunu ya da ya. Hihi, ağacımıza bak. Yuhu. Yuhu. Anam lalelere bak. Gül müdür lale midir bilmiyorum da. Çok güzel. Acaba bu Minecraft'ı kim yaptı? Gelin atçıklar, gelin atçıklar. Şşt, otları yeme. Yeme otları. Yeme otları. Yemeyin otları. Uzun kalacak onlar.
Onu it. Sen de onu ittirme. Öldürürüm sizi ha. Ya. Birazcık da dıştan oynayalım mı? Şöyle oynayalım mı? Ne haber bakalım? Kötü değil mi? Şöyle düzelteyim şuradan. Hop, böyle birazcık da böyle oynayalım. Bin, bin. Atın derisiyle şey yapacağım. At öyle at. Et çıkmadı lan, deri çıktı. Elindeki deriye bak. Amma da deriymiş ha. Amma su. Şöyle koş koş koş. Gidelim şöyle. Güzel şunu. Şöyle şöyle. Neyse bugünkü videomuz da bu kadar. Oynadığım oyunun linkini bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.